Sivas'ta kış aylarının vazgeçilmezlerinden biri olan kuşburnu meyvesi hem lezzeti hem de sağlığa faydalarıyla dikkat çekiyor. Bu minik şifa deposu fazla tüketildiğinde ise zehirlenmelere yol açabiliyor. Sivas'ta sonbaharın gelmesiyle kışlık hazırlıklara başlanıldı. Doğada kendiliğinden yetişen kuşburnu ise bu hazırlıkların başında yerini aldı. Dikenli çalılarda yetişen nohut şeklinde kırmızı meyveleri olan kuşburnu, içerdiği B1, B2, C ve K vitaminleriyle vatandaşların vazgeçilmez lezzetleri arasında yer alıyor. Dikenlerin arasından tek tek özenle toplanan kuşburnu meyvesinden gerek marmelat, gerek komposto, gerekse kurutularak çayı yapılabiliyor. Genellikle kış aylarında tüketilen bitki çayları içerisinde vazgeçilmez olan kuşburnu çayı birçok hastalığa şifa oluyor. Tam bir şifa deposu olsa da fazla tüketildiğinde yarardan çok zarar verebileceğini belirten uzman diyetisyen Gülsüm Hazman yaptığı röportajda şu ifadelere yer veriyor.
Kuşburnu Türkiye'nin hemen her bölgesinde yetiştirilebilen bir bitkidir aslında. Ama özellikle soğuğa dayanıklı olduğu için Sivas bölgesinde çok daha fazla görülmektedir. Kuşburnu'da marmelatlar, nektarlar ve bitkisel çaylar yapılmaktadır. Çalı formunda bir bitkidir. Şeklinde ve kırmızı renkli bir bitkidir kuşburnu. Kuşburnu yüksek oranda C vitamini içerir. Aynı zamanda B1, B2 ve K vitamini de içerir kuşburnu aslında. Bunun yanı sıra yüksek antioksidan bileşenler içerdiği için de bağışıklığı güçlendirici etkisi bulunmaktadır kuşburnunun. Bu sebeple yaklaşan kış aylarında göz önünde bulundurduğumuz zaman biz uzmanlar kuşburnuyu mutlaka tavsiye ediyoruz. Tabii ki ölçülü tüketimiyle birlikte.
Tüketildiğinde boynuz gözüküyor. Çok fazla tüketildiğinde ne gibi sorunlara yol açabilir?
Kuşburnu çok fazla tüketildiği zaman vücutta toksik etkiye sebep olabiliyor maalesef ve zehirlenme gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Hemen hemen her yerde yetiştiğini ifade eden Mustafa Çengel ise şu ifadelere yer verdi.
Bunu bir Allah'ın verdiği bir meyve. Kuşburnu meyvesi. Marmelatı olur güzelce. Çayı olur. Hele ıhlamurla beraber kaynatırsan çayını, of, kışın tam çay. Danası, C vitamini. Bütün arazide yetişir. Bunun hiç yeri yurdu yok. Her tarafına ait. Biz çok yapıyoruz. İçiyorum, marmelatını yiyoruz güzelce, çayını içiyoruz. Evde her an bulunuyor. Sağlık için çok iyi bir şey.